Evet arkadaşlar, bu videomuzda da parmak güreşi yapacağız.
Evet arkadaşlar, güreşi yapacağız.
Sizce hangimiz kazanacağız?
Hangisi kazanacak?
Çoğunlukla ben kazanırım ama.
Hayır, ben kazanırım. Hadi, hadi başlayalım.
3 rounddan oluşuyor arkadaşlar.
Şimdi parmak güreşi başlasın.
Oynatma. 1 1 0
Gel lan buraya.
2 1 1.
Şimdi ben seni yeneceğim kardeş.
Hayır, hile yaptı arkadaşlar, bu sayılmıyor. Arkadaşlar 2-1.
Ben parmağını bir.
3 yapan kazanıyor arkadaşlar. 2-2. Arkadaşlar bu turu yapan kazanacak.
Evet.
3 2 1 başla.
2. Arkadaşlar şimdilik iki.
Arkadaşlar çok zorlu bir rakipteyim şu an. Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Hayır, bu sayılmıyor. Bu sayıl. Hayır.